Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Frodo. Arkadaşlar bugün sizinle tekrardan istasyon haritasındayız. Ve yine her zamanki gibi bizim takımda bir tane A F K var herhalde. Ulan harbi A F K ya. Kardeşim bu nedir ya? Artık inanılmaz bir şey bu ya. Hep mi bana denk gelir? Şu bombayı bir sallayayım da.
Enemy location confirmed.
Buradan gelen yok mu ya? Bu kadar ayaksız salıyorum. Allah Allah. Ay. Ulan kim kimi öldürdü anlamadım ki orada. Tamam. Maça bir alışamadım arkadaşlar ya. Yeni uyandığım için. Uyanır uyanmaz da video çekiyorum arkadaşlar size. Şöyle. Al şunu. Ya o karakter çok yavaş hareket ediyor ya. Tamam. Şimdi kanki vurdu onu. Kardeşim elimde vektör var. O mesafeden seni vuruyorum. Sen uyuyor mu ne yapıyorsun? Şöyle bir geber kanka. Uy çok vurdu be. Üzerime oynasa beni alır ha. Kanka. Ne oldu lan? Bizim takımın bombasına mı düştüm? Anlamadım ki. Tut şunu kanka. Frodo kimi öldürmüşüz? Bizim takımda iki adamı öldürdüm bombayla ya. Şansa bak. Ne oluyor lan? Tek attı bana. Adam M dört ile bana tek attı ha. Normal bir şey mi bu? Lan kim yeniyor anlamadım ki ya. Onlar mı yeniyor acaba? Biz yeniyoruz diye ben de birazcık saldım. Galiba onlar yeniyor ha.
Bu adamlarda bir hile var görme gibi ya. Bak bak benim burada olduğumu nereden biliyor? Sık sık sen sık kanka. Geber. Bismillah ya. Vallahi sinirleniyorum. Durduk yere sinirlendiriyorlar beni şimdi ya. Hayır. Nasıl öldüm anlamıyorum ki. Ona onu anlasam. Arkalarından dolaştım şunların. Kral Zapcan. Kardeşim Zapcan ne yapacaksın kardeşim? Ya Zapcan. Oğlum aynı yerde niye bakıp bakıp duruyorsun? Geber. Güzel güzel. Uyandığımda da güzel oynuyormuşum. Ya abi şarjör değiştirirken yakalandık ya. Ben de mi Uzi kullansam ne yapsam? Şu vektörü de artık salacağım ya. Güzel silah da. Şu vektör oynuyorum. Oo böyle. O nasıl bir isim ya? Adam random atmış ismini. Oğlum eğim nasıl kaydı? Ya o eğim ne oldu abi sana ya? Eğimin nasıl kaydığını gördünüz değil mi? Sağa sola gitti. Şansa böylece sallıyorum bombaları. Geber Aleyna. Oğlum oyunda ilk defa bir kıza denk geldim ha. Bak öldü diye bıraktım ateş etmeyi. Harbiden adam öldü diye ateş etmeyi bıraktım. Adam geldi bizi öldürdü, iyi mi? Kazanmışız. Allah Allah, karşı takım da bayağı bir aktif oynuyormuş gibime geliyordu ya. Bakalım. Bizim takımda A F K olmasına rağmen yendik. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.